Merhabalar dostlar, arkadaşlar on Ekim iki bin yirmi beş Karanlık Oda'da uzun süredir bu kadar arkadaşlar net sert hareketler görülmedi alım tarafında, onu söyleyelim. Şimdi baktığımız zaman resmen güzel bir durum olmuş gözüküyor. Şimdi Karanlık Oda saat on sekizde on sekiz sıfır beş arasındaki beş dakikalık seansa verilen bir isim arkadaşlar. Tabir daha doğrusu. Teknik olarak herhangi bir tabir değil sadece bu. Şimdi buradan baktığımız zaman da eşleşmeler saat on sekiz sıfır beşte netleşiyor. Bu da tab-, buradaki tablo da Karanlık Oda'daki artışlar ve azalışları içeriyor. Onu da söyleyeyim, günlük azalış ve artışlar değil, bunu bilmenizde fayda var. Şimdi baktığımız zaman yedi tane hisse yüzde ikinin üzerinde değer kazanmış. Anadolu Hayat bakın yüzde iki nokta doksan yedi, Taten yüzde iki nokta doksan yedi ki zaten bakın yüzde üçün üzerine çıkamıyorlar. yüzde üçten fazla da düşemiyorlar arkadaşlar Karanlık Oda'da. Böyle bir limit var. E, araba limite, limitatörü mü neydi? Limitleyici mi? Kısıtlayıcı var. Onun gibi bir şey düşünün. Euroen iki nokta seksen dokuz, Invest iki nokta yetmiş yedi, Şekerbank iki nokta yetmiş dört, Enerjisa iki nokta kırk dört ve Adesi de iki nokta on bir şeklinde arkadaşlar Karanlık Oda'da artan hisseler olarak karşımıza çıkarken çakılan hisselere baktığımız zaman S M R var, bakın bu da arkadaşlar biraz daha fırsat olaymış, yüzde üçün üzerine düşecekmiş gibi iki nokta doksan beş, Destek Kredi Factoring de arkadaşlar iki virgül doksan beş olarak karşımıza çıkıyor. Otto iki virgül on sekiz, C V N'de arkadaşlar bir virgül seksen dokuz şeklinde değer kaybıyla sırada. Şimdi tablomuzu şöyle açalım. Kendi hissenizde varsa arkadaşlar buradan da kontrol edebilirsiniz. İnşallah arkadaşlar bundan sonra Karanlık Oda'da daha güzel günler olur ama dikkat çekici bir unsur dediğim gibi artış yönünde yedi tane hisse birden hızlı bir şekilde artış yönünde değer kazanmış, özellikle yüzde ikinin üzerine bu yedi hisse. Ve tabloyu çekelim aşağı. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız.